Anneciğim, aşım oldu benim oğlum. <laughs> Ne yüzü öyle. Aşı oldun diye böylesin. Ha? Tamam. Tamam gideceğiz şimdi evimize. Tamam anneciğim. Tamam benim güzel oğlum. Tamam anneciğim tamam geldik. Geldik su içelim mi? Ha? Su içelim mi anneciğim? Bu benim güzel oğlum. Geldik anneciğim geldik bebeğim. Ateşin mi var senin?
Züleyha? Ne oldu? Bir sorun mu var?
Şey e, biraz huysuzlandı da su içiriyorum.
Aşıdan mı?
Hı hı. Biraz yapar dedi doktor.
Anladım. Peki iyi günler.
Sağ ol. Tamam anneciğim. Ben de bunu açtım ne anlarım ya.
Ne oldu? Bir sorun mu var Züleyha?
Şey, çalışmıyor ya.
Dur ben bir bakayım. Sen direksiyona geçsene marşa bas dediğimde.
Ne olmuş?
Motor kayışı kopmuş.
Peki yapabileceğim bir şey değil mi?
Değişmesi lazım burada, tamir edemem. E ben bırakayım seni, ben de eve gidiyordum zaten.
Yok ya, boş ver.
Niye boş vereyim Züleyha? Seni böyle bırakamam burada. Zaten beş kilometre kalmış. Gel inat etme.
Yok Yılmaz, git sen. Elbet bir tanıdık geçer zaten. Git sen.
Demir görür diye mi çekiniyorsun?
Yok görürsün görsün. Alayım ben ablamı.